Di tanda hum, tanda hum, lete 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 malota hota hum, ye hota hum, ye hota hum.
Size ne yapsak sigarayı bırakırsınız?
Mesela ne verebilirsin bana?
500 bin lira verseler sigarayı bırakır mısınız?
İnsan para için, itibarı için satar mı ya?
Sigara zaten zararlı bir şey.
Zararlı.
Kullanıyor musunuz?
Elbette.
Ama bunu
Peki sigara zararlı olduğundan nereden sen bilirsin? Sen Allah'tan alim misin? He? Nasıl olacak bu iş?
Zararlı.
Peki madem ki de zararlıysa bu ot olarak filizleniyor toprağın içinde. Toprağın içinde. Madem ki bu haramsa Allahu Teala onun gücü kudreti yok mu bunu kurutmaya? Bunu yok etmeye?
Var.
Canım benim bak. Topraktan daha kutsal bir şey var mı?
Yok.
Doğru mu?
Burası doğru ama sigara zararlı değil mi diyorsunuz?
Zararlı değil. Hayır. Katiyen.
Fatiha suresini biliyor musunuz?
Evet.
Okur musunuz?
Kava kava değil ki, beyinde yok.
Bir deneyin. Okuyun, ben yardımcı olacağım. Elhamdülillah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ve nefzan rahmetike ve neşâ rabbike inne rabbike büyük.
Bir daha okuyun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ve nefzan rahmetike ve neşâ rabbike inne rabbike büyük.
Ne istiyorsun kardeşim ya benden ya? Ne istiyorsun diyorum ya.
Sonra sen iki tane de pantolonunu yakmışsın.
Ya yırtık ara açık, affedersin. Şeyin görünüyor. Şeyin görünüyor ne yapacaksın? Açık mı gezek?
Açık geziyorsun zaten.
Hangi haberi çıkıyor bu?
Mor mikrofon.
Mor filikolo. Mor filikolo.
Mor mikrofon.
He, mor filikolo. Mor filikolo.
Mikrofon.
He, mikrofon.
Çamaşırını sen yıkamıyor musun o adamın?
Makine yıkıyor. Yani ben öyle bir şey görmedim.
Hayır, çamaşırını sen yıkamıyor musun?
Yani makine yıkayım yok.
Esela. Bilirsen ben şimdi sen ben diyeceğim, ezberleyeceksin. Bilmiyorum. Zaten bilmiyorsun. Da ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Bilmiyorsun zaten. Bilmiyorum. Kız bilmiyorsan bilmiyorsan. Bilmiyorum. Kız zaten bilmiyorsan.
Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum. Ama çoluğumuz var, çoluğumuz var, çocuğumuz var. Şuradan geçiyordum.
Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Paranız yoksa mutlu olmak için ne yaparsınız?
Abi acelem var, bakma ya.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün bayramın birinci günü, siz de vazifeyi yerine getirmişsiniz.
Aynen.
Allah kabul etsin.
Amin. Türk milletinin hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up.